Sacide Sultan.
Geldim, geldim. Hoş geldin Neslihan. Bu ne güzel sürpriz böyle.
Hoş bulduk Sacide anneciğim.
<laughs> Oğlum. Aşk olsun Ömer. Niye önden haber vermiyorsun oğlum Neslihan'la geleceğiz diye?
Biz de bir anda karar verdik ya. Neslihan geçsene.
Sena burada mı? Ona da bir selam vermek isterim.
Yok, onlar çıktı. Şeyle beraber, Korkut'la beraber çıktılar.
Nasıl gidiyor o iş?
Vallahi şimdilik her şey yolunda.
Ee, olacak mı diyorsun?
Ben kafaya koydum bir kere. Sena ile Korkut'un nikah işi tamam. Düne de sonra bakacağız artık.
Yıldırım Sultan Yıldırım nikah mı hazırlıyor yoksa?
Ee, öyle gerekiyor artık. <laughs> Neslihan'cığım seni ben bir solgun gördüm. İstersen git bir elini yüzünü yıka. Sonra gel soluklan. Ben de size yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Zahmet etmeyin, beraber hazırlarız. Ama önce bir elimi yüzümü yıkasam iyi olur.
Tamam, yerini biliyorsun zaten. Ne oldu kızcağıza? Yüzü gözü sapsarı. Sen bozmadın değil mi moralini?
Yok canım, benimle ne ilgisi var?
Bana bak. Bu kızı üzersen vallahi fena yaparım ha.
Oo. İttifaklar yapılmış.
Yani ben çok seviyorum Neslihan'ı. Üzülmesine kıyamam.
Benimle tanıştırmadan önce de seviyor muydun bu kadar?
O ne demek öyle?
Hani MİT binasına gidip Neslihan'ı oğlumu bul demişsin ya. Ondan önce diyorum, bu kadar seviyor muydun?
Canım o zaman ben o kadar tanımıyordum ki onu. Denk gelmişti öyle işte yani.
Ha. Denk gelmiş. Ne acayip. Ben de Neslihan'a Bosna'da denk geldim. Sonra o sana denk geldi. Derken ekip kuruldu.
Neslihan ekibin koordinasyonuna denk geldi. Ben saha operasyonuna denk geldim. Sonra yine denk geldik. Başkan beni çağırdı. Neslihan'la çalış dedi.
Ömer, ne demek istiyorsun sen? Bir şey mi söylemek istiyorsun? Ay benim işim gücüm var, mutfağa gideceğim ben. Oyalama beni Allah aşkına.
Aslanın annesi de aslandır derdim de.
Ee,
E'sini sen söyleyeceksin yani.
bana bak. Sana iyice bir haller olmaya başladı. Tuhaf tuhaf konuşuyorsun. Ben dediğinden hiçbir şey anlamıyorum oğlum.
Vallahi ben de anlamaya çalışıyorum işte Sacide Sultan.
Hasbinallah. Hadi ben size yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Ben de size yardım edeyim.
Yok kızım, otur sen, otur.